Ark- Arkadaşlar şimdi sizinle kendi ellerimizle yönetmece top oynuyoruz ve onunla da şey atmaya çalışıyoruz. Gol atmaya çalışıyoruz. Oyunu bu açılmasını bekliyoruz. Açıldı. Bakın arkadaşlar böyle bu oyun harika bir yer. Bu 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 bu. Aa, dışarı çıktım arkadaşlar. Tamam bak bunları hep böyle vur, böyle git, böyle git. Harika bir para alayım şuradan da. Arkadaşlar şu an bu oyunu çok seviyorum. Bu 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 bu. Harika şerbet takıyorum adamlara. Tamam. Oynayamıyorum bu oyuncular. Aa, bayağı fazla adam var burada. Ay, ay. Bak lezzet bana. Boom, boom arkadaşlar. Gol attım. Sen neresin ya? Arkadaşlar bu oyun sadece bir ben zaten bu oyunu istemiyorum. Arkadaşlar bu oyunumuz şuydu değil mi? Hangisiydi burada? Şuydu. Şuydu arkadaşlar oyunumuz. Arkadaşlar herhalde şuydu. Şuydu yani. Oyunumuzu bir daha sürprizler diyelim. Kaldığımız yerden. Hayır bu değil ya. Yanlış şey tıklamışız arkadaşlar. Hadi bakalım. Kaçıncı bölümde kalmışım? doksan altıncı bölüme gelmişim. Şu anda. Ba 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 ba. Hayır. Bo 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 bo. Yani arkadaşlar hep yanlış attım. Bayağı bir yanlış atıyorum. Hop baba hop. Boom, bir gol. Bir gol daha arkadaşlar. Çok güzel. Tamam, burada kesin hiçbir para kaçırmamalıyım diyorum. Bayağı bir kaçırıyorum. İki tane bile kaçırıyorum. Yes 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 yes, harikayım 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 harikayım. Harikayım.
Bak top gidiyor gidiyor oraya gidiyor oraya gidiyor. Bak şöyle salla. Do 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 da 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 da. Evet. Güzel para aldım bir yere. Doğru hocam. Hop hop hop. Allah. Topu dışarı attım hop. Allah hop. Ne yapıyorsun oğlum? Bak şöyle atsam, şöyle atsam, şöyle atsam, şöyle bir gol atsam. Kandırdım arkadaşlar, bak şöyle gidiyordu ya, kandırdım onu. Kandır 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 kandır. Ya o hile yaptı abi, ne yapıyorsun? Arkadaşlar burada bayağı bir zor bir Allah yanlışlıkla ya sekmesin, bak şuraya sekme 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 sekme, hop en geriye gittim, hop bir de ona ben uçtum. Nereye gidiyorum? Gidiyorum gidiyorum. Hop hop hop. Hayır yine yatamadım. Abi bu ne kadar zor bir hop hop hop. Hop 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 hop. Ay. Ne yaptım ben? Daha bak işte onları kandıracağım. Ne yapıyorlar? Ne yapıyorlar? Yapıyorum arkadaşlar. Bu oyun bayağı bir zormuş diye geçiyor. Ay yapma yapma işte yapma. Gittin. Bak şu top nasıl falan işte onu atamıyorum ya. Kendisi de düşüyor bu arada. Abi düz vursam da çıkmıyor bak. Aa, Tino, Tino, Tino. Gol attı be. Vero, Vero, Vero. Oy. Uf, of, bak. Bak, bak, bak. Pah. Ne kadar hızlı be.
Ya sıkıntı değil, yaşlı insanlar
Ne? Ay, ay. Onu direkt öyle demişim. Hoppala, hoppala. Oğlum tutamadın. Abi arkadaşlar bu arada bu oyunun en iyi sıkıntısı bulanan da oğlum yaptım.
Çare geliyor bana mesela.
Arkadaşlar ben ne yaptım az önce? Ne yaptım ben? Ne yaptım? Adamın işte biçeceğim. Bir sandıktan ne çıkıyor acaba? Hayır, alamadım maalesef o topu. Bu arada benim param bayağı bir var. Play. Ups ups yanlış bir şey girdi bari. Kendime tam şurada şey var bak top. Sonra toplar. Ha, ha işte top, bu toplar var. Burada başka top alabilirim. Ne top geldi? O bu top gelmiş.
Evet, bu da bizim yeni bir topum. Ne kadar çok güzel bir top. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bayağı bir severim. Siz de seviyor musunuz? Yorumlara like atın.
Yani Hakan yakın arkadaşlarını çağırdı ama bir grup geldi, ben hiçbirisini tanımıyordum.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Sadece Vacip'i tanıyorum. Diğerleri
Hiçbirisini güzelce toplayalım.
erkekler çünkü Amasya'da.
Hiçbir tane bile kaçırmayalım. Mayalım.
Gerekirse çünkü kız
Hiçbir tane bile kaçırmayalım. Kaçır.
geldiler sağ olsunlar yani.
Bak yüz oldu tamam. yüz tane toplamışım önce.
Gelenlere de yani hatır gönül bilmek lazım. Gideceksin. Kesinlikle.
Evet, yirmi sekiz lira toplamışım normalde de.
Niye gelmedi? Ahmet amcaya gelmedi.
Hoppala. Allah aşağı attırabilirim. Dur. Senden bir top ye. Yani hop hop hop. Kendi kendine gitti abi abi. Süleyman, Süleyman'a, Süleyman'a. Ne yapıyor? Son anda tuttu abi. Arkadaşlar oyunda yes. Bir saniye gitti. Arkadaşlar çok iyi gidiyorum. Şu an bayağı bir iyi gidiyorum yani. Doğrusu doğrusu. Ne gol attım. Bakın bakın arkadaşlar izleyin. Do. Bakın.
Onlar düğün günü mü geldi? Ben ne zaman geldiler bilmiyorum.
Uuu, kupa aldım arkadaşlar. Ay, bunu hiç sevmiyorum işte. Bayağı bir fazla toplayalım. Hiçbir tane bile kaçırmayalım.
Gelirken
Yüz olmuş ama yirmi sekiz.
ben de dedim ki Amasya'ya gelse bu adam Ahmet amcalarla gelir herhalde dedim. Bizim evi sorduğuna göre direkt geliyor dedim.
Neyse yirmi yedi lira toplanmadı.
Geldikleri mesela. Ondan sonra Hakan Hakan da
Bakın. Ya da bu da bu da çok.
ama dediğim gibi
Bam bam. Arkadaşlar.
çünkü babaannenin yanına gelmedi. Ahmet amcanın yanına da gelmedi. Çünkü Ahmet amca kalp krizi.
Wow. Şaşır abi şaşır.
Ay yok, ben Ahmet amca, Osman amcayı ben şok oldum doğru söylemek gerekirse.
Görüyorsunuz değil mi? Boom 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 boom.
Kadir Gecesi Sami halayı aradım, halamı aradım.
Hmm.
Gülümser
Boom boom boom.
dedim valla canı sağ olsun gelemese. Böreklerini dedi yaparlar ama dedi. Bir de dedi Sevda'nın dedi düğünü varmış dedi halasının kızının dedi düğün dedi oraya gidecekler dedi.
Şimdi orada onu bırakıp gelsin olmaz dedi. Ben de dedi çok üzüldüm ama dedi.
Arkadaşlar bu oyunun en sıkıntısı burada kaybetmemek. Şaka şaka kaybedebilir. Önemli olan burada iyi oynamak sadece. Böyle şöyle bir hile modu ben biliyorum. Şöyle vurup böyle vurup böyle vurup böyle şöyle vurup şöyle vurup. Onu böyle kandırabiliriz arkadaşlar. Boom. Bobby, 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 Bobby. Abi.